Alo, buyurun efendim. Kimi aradınız?
Selma sen misin? Ben Kemal, dinle. Sana ihtiyacım olursa aramamı söylemiştim.
Yoksa ev mi yaptıracaksın?
Hayır canım. Yıkılmakta olan evimi kurtaracaksın.
Ne? Yanıma güzel bir kadın arkadaş mı alayım? Anlatsana biraz.
En azından senin kadar güzel olmalı. Burada anlatırım. Var mı böyle bir arkadaşın?
İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Şu anda yanımda bizim Zehra var. Fakülteden tanırsın. Biz de gidecek bir sayfayı arıyorduk. Tanırsın, tanırsın. Senin eski göz ağrılarından. Merak etme Kemal. O oldu, ben de öptüm.